Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir bölüme ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Haziran'da Almanya'ya dönmüştüm. Şimdi yine Türkiye'ye geldim. Sinop'a geldim. Köy videoları çekmeye devam edeceğim inşallah. Yaptığım listeyi kaybettim. Aklımda sadece Gör Köyü kalmıştı. Köyünü çektirmek isteyen daha olursa lütfen yorumlara yine yazsın. Yeni bir liste yapacağım. En güzeli Instagram'dan bana ulaşmaları. Şu anda Gör Köyü'nün tam böyle girişindeyim arkadaşlar. Bu sefer aşağıdan yukarı yürümedim. Arabayla geldim. Burada girişte de bir abiyle tanıştık. Abi neydi senin isim bir tane?
Mehmet Ünlü.
Mehmet kardeşim. Sen ne iş yapıyorsun?
Ben inşaat işiyle uğraşıyorum. Evet.
Bir tuk tuk mu tamir ediyordun? Bir ona bak.
Pat pat, pat tamir ediyorum.
Tak. Pat pat. Bir pat pata bakalım. Hava da zaten çok sıcak. Bakalım inşallah köyde birilerini bulabileceğiz mi? Hiç habersiz geldim. Bunlara pat pat mı deniyordu?
Evet. Bunun adı pat pat.
Pat pat. Arkasını sen mi yaptın yoksa Ramo?
Yok, bu hazır aldık böyle ya.
Hazır.
Hazır. Hı hı. Bu arıza yaptı da.
İyi.
Debriyaj balatasını sıyırmış.
Tanıştığıma memnun oldum. Ben şimdi yürümeye başlayayım.
Ben de memnun oldum. İnşallah.
İnşallah dönüşte belki yine görüşürüz inşallah.
Sana kolay gelsin. İnşallah görüşürüz.
Sağ ol. Yine bu köy de bayağı tepede arkadaşlar. Rakımı bayağı yüksek. Ondan dolayı arabayla geldim. Araba varsa. Normal yürümeyi seviyorum ama dedim bu sefer arabayla geleyim. İlk böyle köy videom yine.
Yani yürümeye yine alışmam lazım açıkçası. Şimdi ilk ev burasıydı. Evet, buradan yürümeye devam edeceğim. Gördüğünüz gibi tipik Karadeniz köyü. Fındık bahçeleri var. Aşağıda yine mancar görüyorum arkadaşlar. Biz bunun sarmasını çok yaparız. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Üzüm yapraktan mesela ben daha çok seviyorum onu. Daha yumuşak oluyor. Üzüm yaprağı biraz ekşi oluyor. Bir ev şurada yukarıda var. Beton ev. Karşıda yine bizim köy evlerinden. Bakalım yanına gidebileceğim mi? Yol var mı? Yol vardır galiba ama yukarıda yol. Şimdi yine ikinci ev burası. Lakin burada büyük ihtimalle kimse durmuyor. Yani otları görüyorsunuz. Camları da kırılmış. Şu anda kimse oturmuyor burada. Yukarı doğru yürümeye devam edelim. Oo maşallah, gözüm yine ne görüyor? Her yer mancar dolu. Bazıları bana kızıyorlar. Mancar değil pancar mı? Şimdi ben mancar olarak biliyorum arkadaşlar. Kızmayın. Evet, şimdi köye girdik.
3 gün önce gitti.
İkinci sohbet ettiğim abiyle karşılaştık.
Evet, arkadaşım var bizim amca çocuğu satılmış. Ünlü.
Valla sağda solda bir akrabaların falan varsa selam söyle dedim.
Var, İstanbul'da var.
Gurbette, Almanya'da, Türkiye'de.
<laughs> İstanbul'da şimdi nişanı var bu akşam.
Maşallah.
Dayımın kızının, dayımın gelini, dayımın oğlu falan dün gittiler.
Oo çok. İnşallah sen onlara söyle, size selam söyledim de.
Selam söylüyorum. Allah derneğinizi kabul etsin. Mutluluklar dilerim.
Evet, şimdi geldim bir yol ayrımına. Ya sağ ya sol. Burada en çok sevdiğim evlerden, eski ahşap evlerden. Güzel. İçinde oturan birileri de var. Böyle dimdik ayakta duruyor. Güzel. Şimdi buradan sağa mı gitsem, sola mı gitsem? Öyle büyük bir köy de değil aslında ama şöyle bir sağdan doğru gideyim. Ondan sonra buradan caminin yanına giderim. Yine böyle güzel bir köy evi görüyoruz. Şimdi böyle yukarıdan drone'e baktığınız zaman evlerin arası bu kadar açık olduğunu fark etmiyorsun. Lakin köye girince yani bayağı bir yürümeniz gerekiyor. Evler çok böyle dağınık halde. Yine burası iyi. Burası yine böyle bir mahalle gibi olmuş. Ne haber? Niye kızıyorsun? Kızma be. Sağda sarı bir ev var. Bahçeleri güzel, bakımlı.
Yine geldim bir yol ayrımına. Buradan soldan depiye gidiyor. Neyse mecbur çıkacağım depiye. Bir tane evde olsa çıkmam gerekecek. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi bu caddenin sonu burasıymış. Fazla yukarı gitmiyor. Şimdi buradan yine aşağı döneceğim. Ta şu aşağıdaki gördüğünüz cami, o köyden de bir video yapmıştım arkadaşlar. Kayada bir cami. Orayı tavsiye edebilirim. Müthiş bir caminin avlusundan manzara var. Daha öyle fazla kimseye denk gelmedim. Hava çok sıcak, yani 30 derece veya üstü. Ondan dolayı büyük ihtimalle insanlar evlerinde içeride. Ama ben şu anda güzel bir gölgelikten ağaçların altında geçiyorum. Hemen bir 8-10 derece hava serinledi. Ceviz ağacı galiba. Evet, sağda meyveler var. Solda meyve mi <laughs> bilmiyorum. Şu ceviz ağacı. Teyzemizle de biraz sohbet ettik ablamızla. Şimdi yürümeye devam. Şimdi tabii her sohbete arkadaşlar bunu anlayışla karşılıyoruz. Herkes kameranın önüne çıkmak istemiyor. Lakin konuşuyorlar böyle eskilerden falan. Aslında güzel sohbetler oluyor. Buraya yeni böyle kutu bir ev yapmış arkadaş. Şimdi bu evi aşağıdan görmüştüm. Yolu yukarıdan diye tahmin etmiştim zaten. Şimdi bu evde sondu burada. Yine buradan geri döneceğim.
Evet, şimdi bir aşağıdan doğru gelmiştim. Buraya yukarı yürüdüm. Şimdi de buradan doğru köyün öbür kısmına doğru yürüyeceğim. Zaten cami de orada. Büyük ihtimalle merkez orasıdır. Dediğim gibi biraz böyle bir habersiz geldim. Ondan dolayı da kimseyle de <laughs> fazla sohbet edemiyorum. İnsanlar da büyük ihtimalle evlerinde veya deniz kenarında bir yerde olabilir. İlginç bir şey gördüm. Böyle ilk defa böyle bir köyde bir bakkal var arkadaşlar. İçeride birisi var mı acaba? Bir selam vereyim bakayım. Arkadaşlar beni biraz burası çocukluğuma getirdi. Yani böyle köy bakkallarımız vardı.
Buralara hiç gelmediniz.
Ben kaç tane köy gezdim, böyle bakkal görmedim. Acaba bu tezgah kim bilir kaç sene? Bu tezgah ne zamandan abla?
Bu tezgah 20 sene oldu biz buraya açalı.
Bu eskidir bu. Güle güle işletin inşallah. Evet, köy bakkalından sonra yürümeye devam arkadaşlar. Tam da karşısında böyle güzel ahşap bir ev var. Tam böyle dedelerimizden kalma. Ama içinde kimse durmuyor galiba. İçine giriliyor mu bunun?
Abi bunun içinde tavuk var. Var.
Kümes olarak kullanıyorsunuz.
Aynen.
Neyse en azından kullanılıyor maşallah.
Aynen.
Güzel. Senin ismin neydi?
Galip abi.
Galip kardeşim.
Evet abi.
Okula gidiyorsun.
Gidiyorum abi.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
8'e geçtim.
Nerede okula gidiyorsun?
Bağcılar'da, İstanbul'da.
Maşallah. Ama ben yine bilmişim bak. Almanya dedim ama yine yaklaşmış Bağcılar <laughs> Almanya biraz daha yakın. Sen?
Ben İstanbul'dan geldim.
Sen de İstanbul'da. Nerede kalıyorsun?
Ben Sultanbeyli'de kalıyorum.
Kaçıncı 8'e gidiyor.
Ben 9'a geçtim.
Maşallah, hadi bakalım. Meslek ne olacak?
Meslek bilmiyorum. Bilmiyorum, daha belli değil.
Sen?
Abi ben futbolcu olmak istiyorum. Ama olmazsa meslek, ama abi olmazsa ben öğretmen olmak istiyorum.
Futbolcu meslek değil ki. Sen bir kere ilk önce bir meslek öğren.
Aynen.
Ondan sonra futbolcu yine hep olursun zaten.
Abi bizim yeni bir tane buzağı doldu bugün. İstersen gel bak.
Nerede buzağı?
İneğin. Gel gidelim. Dayı Ayhan dayım gösterir.
Sen de mi İstanbul'dansın koçum?
Evet abi.
Hadi maşallah, hadi. Tatile geldiniz, güzel.
Sabri gel.
Şimdi genç kardeşim bu gece yeni buzağı doğmuş da. Abi sana onu göstereyim dedi. Şimdi sormaya gidiyor. Belki de yeni doğmuş bir buzağı göreceğiz. Burası köyün camisi arkadaşlar.
Aşağıda bir ev daha var. Ah, bizim köy köpekleri uykudan yeni kalkıyor. Maşallahları var zaten. Caminin yanında Kayabaşı Köyü Görköy Kur'an kursu varmış. Evet, yürümeye devam ediyoruz. Yine bayağı yükseklere çıktım. Bayağı yüksek rakımlara çıktım. Yine geldim böyle bir yol ayrımına. Sağ tarafa doğru devam ediyor. Solda yukarıda bir ev var. Bir ev de burada var. Şimdi ben bu tarafa doğru gideceğim. Aynı zamanda şu GoPro'nun aküsünü bir değiştireyim. Müthiş derecede ısındı. Evet, aküyü değiştirdim. Tırmanmaya devam. Bu GoPro kameralarında akülerinde bir problem var. Yani Action Cam diye satıyorlar ama sıcak havada çok çabuk ısınıyor. Aküler şişiyor. Öyle iki tane akü çöpe attım. Hem bu kameralar niye bu kadar ısınır? Yani aklım almıyor gerçekten. En çok sevdiğim ahşap evlerden yukarıda bir tane daha var. Dimdik ayakta tutmuşlar. Ulaştığım yüksekliğe bakar mısınız? Aşağı yukarı tepenin <laughs> üstündeyim. Cami minaresi nerede kaldı? Yani ben de böyle tel gör içinde kaldım. Ama lakin yine severek geziyorum. Bir tek çantaya su koymayı unutmuşum. Bir yerden bir su almam gerekecek. Bu sağ tarafta da bir ev var. Duran Aga'nın malikanesiymiş. Tepenin tam doruğuna yakın yine bir tane ev görüyoruz. Bazı köylerde ahşap ev bulmak çok zor oluyor. Yıkılmış, dökülmüş veyahut hiç yok. Yeni ev yapmışlar. Yani bu köyde böyle aşağı yukarı şimdi ya da 7-8 tane ayakta kalmış eski ahşap evlerden gördüm. Bu da onların bir tanesi. Böyle sormadan giriyorum ama içeride bir araba var. Birisi var içeride galiba. Sağ tarafta yine fındık ağaçları.
Ha, önde abimiz badana yapıyor. Bir görüşelim bakalım. Birisi var mı? Video çekmeye fazla bir zaman bulamıyorum. <laughs> Arkadaşlardan Kenan kardeşim burada badana yapıyormuş. Yani bir iki sefer görüştük de tam tanıyamadım.
Aman dayı yavaş.
O beni tanıdı. Şimdi şu güzelliğe bakar mısınız? Üzümlerin altında. Böyle ablamız bize çay getirdi. Burada şimdi beraber çay içeceğiz. Size burayı da göstereyim dedim. Zaten köyün en tepesi burası. En tepesi burası değil mi?
Aha Görköyü.
Yukarıda başka ev yok.
Yok.
Galiba burası son cadde olması lazım. Yani burası ne kadar daha yukarı gidiyor tabii ki bilmiyorum. Lakin buraya gelmişken de tabii buraları da çekmem gerekiyor. Yukarıda bayağı oyalandım yani. Orada bir saat oturduk. Köy tavukları da kavga ediyor. Uy civcivlere bak ya Rabbim. Şunlara beraber bakalım. Uy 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 uy. Uy uy annesi. Aa, tamam panik yapma, panik yapma, tamam. Sağ tarafta yine bir beton ev var. İçeride bir de köpek havladı. Köpekti galiba. Vallahi bu bayağı <laughs> tehlikeli gibi duruyor ha. Ama kaçıyor. Evet, galiba buranın da sonuna geldim. Evet, burası da bu caddenin, köyün sonu. Şimdi arkadaşlar son olarak aslında köy bitmişti. Güzel abilerle görüştük, tanıştım. Şimdi illa onlar da bir oturun dediler. Lakin fazla bir vaktim olmadığı için böyle gurbette olan evlatlarına veya arkadaşlarına şöyle bir selam söyleyecekler. Abi <laughs> kime selam söyleyeceksin?
Efendim. Oğlanım var, Dürşüm var, İlhan. Çok çok
Nerede?
İlhan Yavuz.
Almanya'da.
Almanya'da. Nerede Almanya'da?
Almanya'da. Ben bir birader
Karsu'yla.
Karsu.
Karlsruhe'da. Ha, bana yakın o zaman.
Sen nerede kalıyor?
Ben Aalen tarafında kalıyorum.
Tamam. İlhan damat, oğlu Alem'le evli ya.
Bak görüşürüz, akraba da çıkar şimdi zaten.
Çıktı o.
çıkarsın, çıkarsın.
Sen hangi?
Ama babamı tanıyabilirsiniz belki, bilmiyorum da.
Babanın adı ne?
Kemal Yavuz'du babam.
Kemal öldü değil mi o?
Kara Kemal derlerdi. Çayköy'ünde ha.
Öldü.
Ha 2001'de vefat etti.
He, tamam. Ben iyi tanırdım onu.
Ha, İlhan'ın hısımı geçen hafta kaza yaptı ya Ayaz Koyun'da.
İlhan mıydı kaza yapan?
Yok, onu kayınpeder şey.
Hey, Sinan'dı.
Damat oraya geldi aldı bizi.
İlhan'ı tanıyor musun sen?
Efendim amca?
İlhan'ı tanıyor musun?
İlhan'ı tanıyorum. Kaptan değil onunla galiba.
Benim damadım o.
Yok yok yok, o keplerdekiler o değil.
O Faygan'ın o Yüksel'de bile var ya Osman.
Başka İlhan.
Yavuz.
Yavuz.
Ben de Yavuz'um. Ama tanırım kesin de şimdi
Şeref Hoca'nın karşısında onların evi. Almanya'da dolu.
hepsi...
Herkese selam.
Hepsine selam söyle.
Ha.
Evet.
Almanya'dakilere çok selam.
Aleykümselam. Evet arkadaşlar, bu güzel insanlardan sonra da videoya veda ediyorum. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere.
İnşallah. İnşallah.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Oldu, hadi güle güle.
Almanya.